İnternetin geldiği nokta artık insanın bütün hayat eylemlerinin devam edebileceği bir dünya artık. Yani bir insan muhtemelen hayatının büyük bir kısmını internet üzerinde pek çok ihtiyacını onun üzerinden karşılayarak geçirebilecek duruma geldi. Bu yeni yaşam biçimi demek. Yani bu internet deyip geçtiğimiz şey muhtemelen bu dönemde pek çok felsefi sorunun, dini sorunun, sosyolojik sorunun tartışılmasını zaruri kılan bir şeye dönüştü. Yani bizim artık bu meseleye bir yaşam biçimi olarak kafa yormamız gerekir. Bu yaşam biçiminin içerisinde yer almak, artık tabii mobil telefonlar vasıtasıyla eskiden hayatımızın, zamanımızın bir kısmını içinde geçirdiğimiz internet artık sürekli içinde olduğumuz bir yaşam biçimine dönüştü. Bence bu yeni ve önemli bir şey. Fakat dahil olduğumuz bu dünyanın bir insanın yaşaması için ne kadar anlamlı, değerli ve güvenli olduğu sorunlarını beraberinde getiriyor. Çünkü yeni bir dünya tasavvuru geliştirildi internet üzerinden. Fakat bu yeni dünya tasavvurunun bir takım temel özellikleri var. Bir tanesi kuşkusuz hakikat duygusunu zedeleyen bir şey. Burası gerçek değil. Burası başka kimliklerle, başka cümlelerle, alıntı duyarlılıklarla, alıntı yaşam aforizmalarıyla, insanın fıtratında karşılık bulmayan, insanın özüne dair hakikati olmayan yeni tasavvurlarla karşılaştığımız bir hayat biçimi. Yani bu felsefi bir problem aslında, büyük bir problem. Ama bunun aşağı doğru indikçe daha kriminal durumları oluyor. Yani çocukların gerçeklik duygusunun kırıldığı bu dünyada karşılaşabileceği pek çok önemli sorun var. Yetişkinlerin hakeza öyle. Her yaş grubunun kendince karşılaşabileceği sorunlar var. Ama bence en temel sorun insanın Gerçeklik, hakikat duygusunun kırılmasıdır. Bilgiye ulaşma sorunları, yani internet üzerinden bilgiyle, varlıkla, ahlakla ilgili pek çok alt sorunlar var. Yani bunu böyle saymakla muhtemelen bitiremeyeceğiz. Tabii öncelikle gözle görülür, hemen müdahale edilmesi gereken temel sorunlar ortaya çıkıyor ve bunlar üzerinden kafa yoruyoruz. Yani illegal durumların, kriminal durumların internet üzerinden teşvik edici hale gelmesi, özellikle çocukları ve gençleri çok çabucak buraya dahil etmesi, insanlar arasındaki iletişimi kıracak bir takım bireysel alanlar üretmesi, bilginin değerini düşürecek bir takım durumların hızlıca artması ve benzeri pek çok sorun sayabiliriz. Bizi insan yapan dostluk gibi, sevgi gibi, fedakarlık gibi bütün kavramları sosyal medyadaki temsiller üzerinden kurduğumuzda bunların anlamı ve değeri hızla tüketiliyor. İnternet üzerindeki insanın kişilik ifadeleri hızlıca tüketilen şeylerdir. Gerçekliği olmayan şeylerdir. Geride bir hafıza bırakmaz, geride bir gözyaşı bırakmaz, geride bir duygu bırakmaz, geride insani bir iz bırakmaz. Her şey bilgisayarımızın üzerindeki o sanal dünyada bir timeline gibi akar gider ama akıp giden timeline'ın bizde uyandırdığı hiçbir sahici duygu yoktur. Ailelerin bu konuda önce bir karar vermesi gerekiyor. Aile fertlerinin birbiriyle zaman geçirmesi, nitelikli zaman geçirmesi, aile fertlerinin birbiriyle gerçekten temas etmesi, gerçekten bir duygu ve düşünce bağı kurması onlar için kıymetli bir şey midir? Yoksa aile fertlerinin her birinin kendi dünyasında çekilip kendi bireysel duygu ve düşünceleri içerisinde zaman geçirmesi midir? Özellikle yani bu soruya kuşkusuz herkes ilk etapta değerli zaman geçirmenin önemli olduğunu söyleyecektir. Ama özellikle daha yaşı küçük çocuklarla aile anne babaların kurduğu ilişki daha çok onların bir şeyle oyalanması üzerinden kuruluyor. Yani her ne kadar arzu edilen bu olmasa da pratikte gerçekleşen durum bu oluyor. Aile, anne babanın kendi yorgunluklarına bir yorgunluk katmaması için çocuğun kendi dünyasına çekilmesi ve orada tırnak içinde söylüyorum oyalanması insanlara cazip geliyor. Özellikle bu yoğun iş hayatında, yoğun iş temposunda.
Evet, o an insanlar bir kendi çocuklarıyla da hani bir de onlarla uğraşmamak için yeterli zaman bulmuş olacaklar. Fakat bundan sonra çocuklarıyla zaman geçirme ihtimalini de kendi elleriyle bırakmış olacaklar. Özellikle daha küçük yaştaki çocukların televizyon ve bilgisayar karşısında vakit geçirmesini neredeyse teşvik eden aileler o kısa zaman dilimi içerisinde tırnak içinde yine kafalarını dinlemiş olacaklar, dinlenmiş olacaklar. Fakat bundan böyle çocuklarıyla gerçek bir iletişim kurma ihtimalini de kendi elleriyle ne yazık ki kaybetmiş olacaklar. Dolayısıyla bu konuda belki çocukların irade kullanması çok kolay değil ama özellikle anne babaların aile içerisinde hani kelimenin yaygın anlamıyla iyi vakit geçirmeleri, iyiyi de altını çizerek söyleyelim, iyi vakit geçirmenin yollarını bulmaları gerekiyor. Bu da tabii biraz emek istiyor yani. Özellikle bugün daha fazla emek istiyor. Çünkü bir televizyonun karşısında toplanıp bir şey izlemek en kolayı ya da herkesin dizüstü bilgisayarını önüne alıp kendi dünyasına dahil olmaları en kolayı. Biraz zor olana talip olmak gerekiyor. Bunun için de bir şey üretmek, yani bir fikir üretmek, aile fertlerini bir araya toplayacak bir fikir üretmek gerekiyor. Bunun için fedakarlık etmek gerekiyor. Evet, bunun için çaba sarf etmek gerekiyor. Bunun için biraz kafa yormak gerekiyor. Özellikle bugün için söylüyorum. Ama biraz düşünüldüğünde bence bunun da bin çeşit yolunu bulabilirler. Yani her aile kendi ilgi alanı içerisinde, kendi aile fertlerinin yapmayı sevdiği, hoşlandığı bir takım şeyler içerisinde bin çeşit yol bulabilirler diye düşünüyorum. Bunlar da hani böyle çok büyük abartmanın gereği yok. Küçük küçük şeyler olabilir. Sanki biraz sokağa çıkmak, sanki biraz bir yerlere gitmek, bu buradan başlanabilir diye düşünüyorum. Bizim bu teknolojik bağımlılığımızı pekiştiren yerlerde, mekanlarda durmak yerine bir parça bunlarla aramıza mesafe girecek yerlere gitmek mümkün olabilir. Ailenin meşrebine göre sokağa çıkmak, başka mekanlara taşınmak, çocuğun dünyasını başka şeylerle meşgul edecek fikirler üretmek bana kıymetli geliyor. Ama bunun için zor olana talip olmak gerekiyor yani.